Merhaba arkadaşlar, bu bölümle birlikte ötektik reaksiyonlarla ilgili olarak konuşuyor olacağız. Karşılaşacağımız bir diğer faz durumu ise iki elementin sıvı durumunda birbiri içerisinde tam çözünmesi, katı hale geçtiklerinde ise birbirleri içerisinde hiç çözünmemesi durumudur arkadaşlar. Yani sıvı fazda iken, sıvıda iken tek bir faz, ikisi tam olarak birbirleriyle karışmışlar. Fakat katıya geçtiğimizde ise birbirleri içerisinde hiç çözünmüyorlar arkadaşlar. Farklı fazlar meydana geliyor. Bu gibi durumda ötektik reaksiyon meydana gelmekte. Peki ötektik reaksiyon nedir? İsterseniz öncelikle buna bakalım. Ötektik reaksiyonlar sıvı fazın ani olarak iki ayrı katı faza dönüşmesi reaksiyonu olarak ifade edilir. Yani sıvıdayken tam çözünme var, katılaştırıyorsunuz, sıcaklık düşüyor ve aniden ne oluyor? İki ayrı e, faz oluşuyor arkadaşlar. İşte bu reaksiyona biz ötektik reaksiyon adını veriyoruz. Birazdan slide içerisinde sıvı halde birbiri içerisinde çözünen fakat katı halde hiç çözünmeme durumunu gösteren bir diyagramı inceliyor olacağız. Şimdi bu diyagrama baktığımızda arkadaşlar birbirinden farklı iki element birbirleri içerisinde katılaşma sıcaklığını düşürmektedirler. Katılaşmanın başladığı likidüs eğrileri bir noktada birleşiyor. Bakın likidüs eğrisinin bir tanesi buradan geliyor, diğeri buradan geliyor ve bir noktada birleşiyorlar arkadaşlar. İşte biz bu noktaya ötektik nokta adını veriyoruz. Ötektik nokta adını veriyoruz. Buradaki eğrilerin birleştiği kısma. Ötektik nokta diyagramdaki katılaşmanın gerçekleştiği en düşük sıcaklık noktasını ifade etmekte. Bakın burada bir katılaşma başlıyor, katılaşıyor, katılaşıyor, katılaşıyor. Buradan da başlıyor. En düşük nokta burası şeklinde. Sıvı halde olan e, bileşim sıcaklığın düşürülmesiyle ne oluyor arkadaşlar? Gitgide şu yönde ötektik noktaya doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Ve bu noktaya gelindiğinde ötektik reaksiyon meydana gelmekte. Şöyle bakarsak bakın sıvı faz içeriğinde A atomları kristallenmekte. Bakın burada sıvı faz var ve tek bir fazdan bahsediyoruz. Ve katılaşma başladığında ilk olarak bir tarafta sıvı faz içerisinde A atomları, diğerinde sıvı faz içerisinde B atomları oluşmaya başlıyor. Buraya baktığımızda. Ötektik dönüşüm sonucunda meydana gelen alaşımlar, yani katı alaşımlardan bahsediyoruz. Genel olarak lamel ya da spiral şeklinde. Bu yapıdaki alaşımlar ötektik sıcaklığa geldiklerinde lamelli bir yapı ya da spiralli bir yapı şeklinde e, kristal düzen tutarak e, katılaştıklarından dolayı görünüm olarak düzenli bir görünüm oluştururlar diyoruz. Zaten ötektik ismi de kelime anlamı olarak bakıldığında iyi yapılı, şekli güzel anlamını taşımakta arkadaşlar.
Bu nedenle bu alaşımlara ötektik alaşımlar ismi verilmiş. Anlamı bu şekilde ifade edildiği için. Katılaşma süreci esnasında ötektik altı kısmında, yani ötektik noktaların solunda kalan bölgede A, diğer sağ kısımda ise B katılaşıyor bakın. Bu tarafta ötektik artı katı A, ötektik artı katı B şeklinde e, katılaşma oluyor. Bu şekilde sıvı faz içerisinde bakın şu noktaların altına baktığımızda bu tarafta sıvı faz içerisinde A artarken burada sıvı faz içerisinde B artıyor. Ve ötektik değerinin küçük olması neyi ifade eder bize? Şunu ifade eder. Çekirdeklenme hızının yüksek olmasını ifade eder. Yüksek çekirdeklenme hızı ne demek? Ötektik alaşım içerisinde ince taneli bir yapının oluşması demek. Buradan geliyor. Ve ötektik altına indiğimiz, indikten sonra ise bir tarafta ötektik artı katı A fazı, diğer tarafta ötektik artı katı B fazı karşımıza çıkmakta. Burada e, şunu ifade edelim. E, ötektik nokta önemli bir değer. Bu diyagramla ilgili özet kısımları söyleyecek olursak, ötektik yapıdaki bileşimlerde sıvı fazdan sonra iki ayrı katı fazın oluştuğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu iki ayrı katı fazın oluşumu nedir? Ötektik artı katı A, ötektik artı katı B şeklinde ve bunları e, tane yapısı şeklinde ifade edecek olursak şu şekildeki görsellerdeki gibi ifade edebiliriz. Bakın sıvılaşma başladı. Sıvının altında B katıları, sıvının altında A katıları tamamen bittikten sonra bu şekilde bir yapı oluştu. Ötektik nokta sıcaklık derecesi her iki elementin saf halde iken sahip oldukları sıcaklık değerine göre daha düşük seviyededir. Zaten burada görüyoruz arkadaşlar bunu. Bakın bir tanesinin bu seviyede, bir tanesinin bu seviyede, ikisinin karışımı ise ötektik nokta çok çok daha düşük seviyelerde. Bu katılaşma esnasında fazla çekirdek oluşmasını sağlar. Ötektik sıcaklığa gelindiğinde sıvı faz tamamen katılaşıncaya kadar sıcaklık değeri düşmemektedir. Baktığımızda sıcaklık değeri düşmeye devam ediyor mu? Hayır, sıcaklık değeri düşmeye devam etmiyor. Bakın şuradaki değer, şuradan bir çizgi çektiğimizde sıcaklık değerinin sabit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şuradaki yazılara bakarsak sıvı faz içerisinde A atomları kristallenmeye başlamış. Çünkü sıvıdan katıya doğru geçiyoruz. B elementi A elementinin erime noktasını düşürmektedir. Bakın B elementinin daha düşük, A elementinin daha yüksek fakat düşürmektedir. A elementi B elementinin erime noktasını düşürmektedir. A elementi ise ne oluyor? B'ninkini düşürüyor. Ve ötektikte çok daha düşük noktada ikisi buluşuyorlar arkadaşlar. Sıvı fazı içerisinde B atomlarının kristallendiğini görüyoruz. Bakın burada sıvı faz var.
Soğumaya bıraktınız. E, ne oldu? Ötektik reaksiyon sonucunda iki farklı katı fazın oluştuğunu bu kısımda özetleyebilmemiz mümkün. Ötektik reaksiyonlar nedir? Ne gibi, e, neden ötektik reaksiyon den-, denmiş bu gibi yapıların reaksiyonuna? Bunlarla ilgili konuşmuş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.